Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili dostlarım? Şu yaprakların güzelliğine bir bakın, nasıl kızardı bunlar da. Yeşildi. Şöyle şu taraf tamamen sararıyor, sonra kızarıyor. Bunlar da ayrı bir güzel oluyor. Şimdi arabayı ben dışarı çekmiştim, onu şey yapacağım. İçeri bir şey yapayım, çekeyim arabayı. Annem gelecek, bir pazara gideceğiz. Orada markete falan uğrayacağız. Dün sitenin otoparkında da sitede de yer yoktu. Ben de karşıya çektim. Şöyle markete bir girdik arkadaşlar. Oradan pazara doğru gideceğiz. Burada da Batıkent Meydanı'nın müzisyenleri tulum çalıyorlar böyle. Abim bak çalıyor şöyle. Haydi gidelim bakalım.
Çekerdim ben.
Şöyle pazara gitmeden şu markete de girelim bir. Fiyatlarına bakalım sevgili dostlar. Burada kalabalık. Buradan da çıktık. Şimdi pazara gidelim. Ne oldu? Şöyle annemle pazara gidiyoruz.
Pazara bakalım.
Hı?
Balık bakalım. Var mı yok mu?
99 lira hamsinin kilosu ama küçük, küçük, küçük.
Biraz Bence şöyle bir oluyor.
Küçük yani, şöyle kılçığını falan alınca hiçbir şey kalmıyor açıkçası. Bakalım pazarda iri hamsi varsa bakarız. Şuradaki balıkçıya da bakalım bir. Ha, şuradaki balıkçıya da bir bakalım. Bugün sosyete pazarı da var değil mi? Aynen.
Dondurmacı. Artık lokma tatlısı mı satıyor? Ne yapıyor ki bu? Dondurmacı diyorum, lokma tatlısı mı satıyor artık, ne yapıyor? Büyük ihtimalle. Gel bakalım. Hı? Hı. Hamsiye bak, gördün mü? Nasıl iri işte hamsi bu. Şöyle. Hı? Ha şey. Köfte yapıyorlar. Şurada da köfte koktu.
Geldim, geldim, geldim.
Geldi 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 abla.
Pazarın saatine bak.
Ne?
Pazarın saatine bak.
Evet. Doğru.
Pembe.
Pembe domates bu.
Benim aşağıdan mı?
85 lira. Yine limonun fiyatı artmış. Bir ara bir ucuzlamıştı. Artmış.
Buradaki balıkçıya bak bakalım bir de. Burada hamsiye ne kadar diyecek. Bunun hamsi de büyük anne. Ha. Bununki de büyük gibi duruyor, bilmiyorum, küçük gerçi. Altlar hep küçük. Yok küçük değil mi? Küçük ama bu da.
Markettekinden güzel değil mi?
Yani parlak duruyor evet, marketteki sanki kanlı gibiydi. Ne? Bak bu da güzelmiş. De önleri büyük. Arkalarda yine küçükler var baktığımız zaman.
Ayten. Biliyorlar.
Önlerde büyükleri var. Yani aldığımızda yine marketteki gibi küçük alacağız. Öyle büyük almayacağız. Doğru. 50 lira. En güzel pazarda seçilen yer. Kendin seçerek aldığın yer daha iyi oluyor. 40 lira. Korniş. Kornişon da değil mi o? Oo, dolma biber 70 lira. 20 liraymış bak yumurta domates. Şurada şey vardı. Pembe domates 25'ti. Ama nasıl domatesi bilemem. Yeşillikler güzel oluyor. Pazarda yeşillikler güzel oluyor.
Canım
Hı? Mısır'ın da artık son zamanları.
Geçenki aldıklarımızı falan haşladık yedik. Güzeldi mısır. Haydi bakalım. Şöyle üst katı da gezdik. Orada da fiyatlara baktık. Şimdi artık alacaklarımızı şey yapalım. Alalım. Hünnaplara bak. Aynı bizim hünnaplar gibi. Bak ne güzel iri iri. Bunların şeyde. Şöyle. Çeri domates siyah. Efendim?
Mandalina.
Mandalina merdivenin o taraftaydı. İlerle. Hı. Dün de Mervegil vardı. Biz de arkadaşlar oturduk.
Ne pişireceğim ben?
Ne? Hadi. Şu taraftaydı herhalde. Karşıda bak mandalina. İleride. Sapsarı görünüyor. Sapsarı görünüyor. Ha, bak merdivenin orada dedik. Bak orada. Şurada da var. Yok yok, iyi değil. Balık iyi değil, küçük. 130 lira mı? Çok küçük. Şuradan mandalina alalım. 25 liraymış kilosu. Tadı da güzeldir inşallah, bakalım.
Şunu da erik alalım ben.
Hı? Bir mi? Tamam. Hiç balıkçılar da çıkmamış herhalde bu sene. Palamut. Bir sene bir çıktıydı. Ne yediydik vallahi. Oo, mantara bak. Çanak mantar.
Pazardan aldıklarımızı arabaya yerleştirdim. Şimdi annem birkaç bir şey daha alacaktı. Markete giriş yapacağız. O yüzden arabaya koyuyorum. Markette bekliyor beni annem. Şöyle pazardan aldıklarımızı market arabasına koydum, hemen şeye getirdim. Arabanın otoparka getirdim arabayı. Konuşamadım da. BİM'e geldik ekmek almaya. Gelmişken de şöyle bir bakalım neler varmış. Aa, ne güzelmiş bu tırtıl. Şuna bak renklerine. Anne ne güzel.
Geliyorum anne. Tamam.
Organizer'lar var. Bebek. Bebek ürünleri gelmiş herhalde. Ha. Bebek yastığı. Çocuk ürünleri gelmiş hep bu hafta. Ya benim aslında evet şöyle bir telefon tutucuya ihtiyacım var. 139 lira mıymış?
Yeni şeyler var. Bunlar. Aa, şunlara bak. Şeyler
Bu ne? Araç içi telefon tutucu.
%80 indirim diyorlardı. Ben de çay alayım. Araba alayım.
Tamam alan. Pembe renkli pudra şekeri. Bunu ne kadarmış bu? 27 liraymış. Bir tane alalım bundan, indirimliymiş bu. Barbekü sos, acılı kanat sosu. Şu ne? Ranch sos. Bu neyin? Hangi markanın? Gerçeğin. Kahve kırmızı pul biber. Şu ne, mısır mı ton balığı mı? Bunun fiyatı iyiymiş de. Şu ton balığı iyiymiş fiyatı ya. 3 tanesi. Ama markasını şey yapamadım. Bilemedim ki, alsam mı ki? Alayım ya.
Hadi akşam gelirsin.
Tavuk üstüne.
Şu da indirimliymiş. Şunu da aldım.
O ne?
Dursun evde. Pudra şekeri.
Vardı bizde bu kadar şeker.
Pembe renkli.
Hmm.
Keklerin üstüne falan atmaya.
Bakalım şöyle. Ya şöyle bakalım da ne?
Şurada da defterler, kitaplar falan vardı. Ne?
Bakalım diyorsun.
Ha bak şeyde şu da.
Burada birçok şey kalmış. Öbürkünde yoktu bu kadar. Kalmamış demek ki.
Nerede?
Öbürkünde.
Oraya şey ya.
Orada bir şey kalmamış.
Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Bak şöyle pasta süsleri falan gelmiş, ne güzel. Merve bunlardan almış hep böyle. Şeyleri, keklere falan atıyor. Güzel oluyor üstlerine. 105 lira olmuş latteler.
Bir tane daha alalım.
En son
Şu dondurmaya girmiş.
69'a almıştık. Vay be.
Kahvemiz var. Burada bir şey
Kahve çok var, kahve alma. Ne?
salon için. Buna daha dursun. Kaç tane ki? Doğru. 48 tane.
48.
Bazen büyükleri oluyor.
Lipton'unki daha iyi. Daha avantajlı.
Evet.
75 lira.
O zaman alalım tabii canım. Bu da 48 adet.
Bu 75 lira.
Evet.
Doğuş'un çayı bazen şey çıkmıyor. Bu daha iyi elindeki. Bak mesela şu demliğin çayı da hiç iyi olmuyor. Ben bunu da hiç beğenmiyorum. Bir ara bir sallama çaylarını falan alıyordum.
Evet, bak.
Onlar hiç iyi olmuyor.
Bazen onu insan şey yapıyor ya.
Hindi Baba kahvesi çıkmış şeyin. Kafe Kral'ın.
Hmm.
Hindi Baba kahvesi.
Kaçaymış bu? 145.
145 lira.
Hmm.
Sen bıraktın mı? İçiyor musun? Harnup pekmez, keçi boynuzlu çilek, süzme bal.
Bu pekmez mi? Keçi boynuzu diyor.
Hı hı.
Nasıl ki acaba ya? Hiç şey yapmadık ama biz bundan. Keçi boynuzu nasıl bilmiyorum.
Dene istersen anne sen.
Alalım mı?
Bir dene.
Ha, bir alalım ya.
Al bir dene.
Hiç tadına bakmadım ben bunu.
Bir bak bakalım. Milkalar da 49 liraya düşmüş. Şu Oreo güzel. O 65 lira.
Al kahvenin yanına.
Yok, bunlardan değil.
Al canım. 50 lira 70 liraya alıyor.
Sen mesela bunun şu lattesini içiyordun.
He.
Yüzde en son 69.
O da mı aynı olmuş yüzde?
Hı hı, o da 105 lira olmuş. Biz de şöyle Kafe Crown'dan aldık arkadaşlar.
20 tane.
20 tane var içinde. O da 145 lira. Fiyatları hiç şey yapmıyor ki bu haftanın aktüel ürünleri.
Bakalım şöyle bakalım toparlamışız.
Kahve tatlı şurubu. Bak bunlar hep bitmiş. Kahve yanına. Şunlar.
Bu da çocuk şeyi bize basmadı.
Şu kalemler hala duruyor. Beren ne yaptıysa. Kromili kalem. Bingo Soft. Ha, şunu demiştim. Şunun bir kokusuna bakacağım arkadaşlar. Lilium. Güzel kokuyormuş. Bu ne? Kumtel. Yağdanlık. 89 lira. Sprey yağdanlık bu. Airfryer'lar için de benim var. <clears throat> Bundan benim var. Dikiş makinesi. Bu ne? Maden para sayma. Ha. Mutfak robotu. Aa, şey semaver, elektrikli semaver. Anneme bunu göstereyim bak. Şöyle kettle'lar var, çelik termoslar var. Dekorlu emaye çaydanlık 1000 lira ama çok pahalı ya. Harbiden 1000 liraya çok pahalı. Şu ağız duşu.
Çok şey yaptım ama. Ekmeğe geldik.
Semaver gördün mü? Elektrikli semaver 2100 liraymış. Şöyle katlanabilir. Çocuklar için küvetler falan var.
Bunlar görmüştüm. Bu tarafta kalmamış.
Bingo.
Hep yok.
17 lira. Desenli bakın.
Eşofmanlarımız bitmiş Mehmet Teşekkür. Bak hangisinden alayım? Nasıl şu muydu? Aldığımız.
Evet. O tost peynir ama onu almıyorduk herhalde. Onu mu alıyorduk?
Bunu mu? Ha, tostmuş. Hangisinden alayım? Şu mu?
Bakayım mı?
Tam yağlı, taze.
Hı, o.
Yağımız var daha.
Torkunun sucuğu.
Var sucuk, hiç açılmadık.
Tamam.
Bunu da şey yapalım.
Turşu 37 lira. Salatalık turşusu bak.
Tamam,
Un 103 liraya düşmüş fiyatı. Efsane un 5 kiloluk.
çıkaramayız ki.
Hı?
Çok oldu, çıkartamayız.
Tamam.
Salçasına falan bakalım.
Ne kadarmış o? Rimli baskılı çay seti. Kalp yaman kalp desin hiç. Güzel olmuyor. Hepsi mi kalpli? Evet, hepsinde kalp var.
Bunlar neymiş sosluk.
Tek fiyat 319 lira.
Şey.
Eski şeyleri yok artık. Uygun fiyatlı ürünleri yine geliyor ama hani çok da şey değil. Önceden güzel aktüel ürünleri oluyordu. Pijama takımı 459 lira. Hı? Hı, aynen. <coughs> Buzdolabı organizerları 100 lira bak. Meşrubat bardakları. Sunum tahtası. Akasyaymış.
Şey aldın mı?
Ne?
Ne alıyordun sen balık mı?
Aldım. Hı hı.
Geç bakalım şöyle. Bak. Bakalım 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 diyor ya şöyle.
Plastik bakan bakan.
Şöyle bakalım. Bahçe.
O ne?
Bakacağım.
Kahve sunum bar tapı şeyi, tepsisi. Şey, cam.
Burada hep kalmış mı? Ne olmuş? Buralardan.
Şu neymiş? Masa örtüsü. Seti. 400 lira. Peçete, yüzüklü peçeteliği de var bak bunun.
Tamam. Alanları almayacağım gider.
Aynen, tavamız var. Burada da yine oyuncaklar var.
Evet arkadaşlar, pazardan marketten geldik. Yarısı pazardan yarısı marketten şöyle mandalina aldık arkadaşlar. Mandalina da güzel. Kabuğu incecikmiş. Şöyle yumuşacık kabuğu var. İnşallah tadı da güzeldir, bilmiyorum. Yeşil değil yani. 19 lira mıydı anne?
20 lira mı?
İşte 19-20 lira. Mandalina aldık arkadaşlar. Şöyle çıkar.
Yok yok. 4 kilosu 100 liraya aldım.
4 kilosu 100 lira. Yani 25 liraya denk geliyor. Ha. Yeşil soğan aldık arkadaşlar. Şöyle koyayım. 1 kilo şöyle erik aldık. Ama erikleri de hep çürüklerinden vermiş. Aman bunlar işte hep böyle yapıyor arkadaşlar. Tüh.
Çok mu çürümüş?
Evet. Bir tane sağlam yok. Vallahi bir tane sağlam yok arkadaşlar.
Getir bakayım bir.
Haram olsun. Baksana. Tüh. Şöyle dereotu var. Yazık günah, insan alıyor da işte. Böyle olunca da sinir oluyor. Yok yok bak. Ondan sonra annem şöyle
Görünüşü büyük gibi.
soğan almış. Hı hı. Domates aldık arkadaşlar. 4 kilosu 100 lira mıydı? Domates ne kadardı? Hatır.
Bu da 5 kilosu 100 lira.
5 kilosu 100.
Yumurta domatesi.
Yumurta domates şöyle. Ondan sonra pırasa aldık arkadaşlar.
50 lira pırasa, 50 lira ıspanak.
Yeşillikler işte, kış şeyleri. 50'şer lira.
Bunlar kaç lira?
Ha.
Evet.
Maydanoz, tere, roka. Bunları aldık. Limon aldık biraz. Limon bile yine pahalanmış, çıkmış fiyatı. Şöyle patlıcan aldık.
Patlıcan o öylece dursun.
19 liraydı patlıcan, indirimdeydi, onu öyle aldık.
İndirimde şeyler.
Ispanağımız, üzümümüz var.
Buradan yeşil biber aldık.
Şöyle kerevizimiz vardı.
Burada patatesimiz var.
Portakal suyu aldım arkadaşlar. Portakal yok hiçbir yerde. 3 markete de baktım. Portakal yok. Pazarda da yoktu. Ben de portakal suyu aldım. Şöyle market alışverişimizi biz de yerleştirelim. Bugünlük videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.